Reçeteyi 1'e 1,5 olarak yaptım suyunu. Fırında attıklarımız çıktı şu anda. Onlardan bir tanesi şu. Yaklaşık 13 dakikada çıkıyor bu. 13 dakikada 100 derecede. Sıkıntı yok. Renk olarak da bunlar. Bu da akşam saat 5.30 gibi sürüp sabah şu anda açıyoruz. Baktığımızda dantelin tek tek daha hala nemi üzerinde. Daha altı nemli. Kuvveti aldığını görüyoruz. Yavaş yavaş çıktığını rahat rahat çıkıyor. Bu da yine şeyle hala üzerinde biraz nemlik var. Dikkat ederseniz yapışıyor şu anda. Yani şu andaki şeyi daha iyi. Fırınlatmadan da oluyor rahatlıkla. Fırınlatmadanki şeyle mukavemetiyle şu anki mukavemeti aynı. Fırında ilk çıktığı zaman biraz daha kuru gibi çıkıyor işin gerçi ama kapalı bir ortamda durduğu zaman rahat bir şekilde çıkabiliyor. Tabii hala nemli olanı var hala. Daha kurumamış öyle gözüküyor. Köşeler çok çok değil, ortalarda herhalde şu köşelerde biraz da nemli kalıyor. Bu silikon tabii yerli olan silikon. Diğerine göre, önceki deseni modele göre daha kalın. Burada tabii hala biraz nemlilik var. Ama rahat rahat gördüğünüz gibi çıkıyor. Renk tamam bence. Fazla renkle ilgili bu şey etmeye gerek yok. Bu renkte kalsın. Aromasını da ayarlayıp paketleme işine geçeceğiz. Tamam. Bu kadar.